Merhaba, merhaba. Evet.
Şehrimize hoş geldiniz Sayın Yeni göreviniz hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet.
Albay Serdar Gül, Garnizon Komutanı. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Merhaba. Albayım, sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Zahmet ettiniz. Teşekkür ederim.
Estağfurullah, ne demek. Hoş geldiniz.
Evet.
Vali Yardımcısı merhaba. Hayırlı olsun.
Merhaba Sayın Valim.
Hayırlı olsun.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Vali Yardımcısı Muammer Balcı. Sayın Valim. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun. Evet.
Sayın Valim hoş geldiniz. Bahçe Belediye Başkanı Sayın Valim.
Merhaba, merhaba başkanım, nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz. Şerif Tosyalı. Sayın Başkan Vekili.
Merhaba, zahmet ettiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Sadece Rıza Parkı.
Evet, Sayın Müftüm, nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun, sağ olun, teşekkür ederim. Evet. Göreve başlama yazımız. Rabbim hayırlı etsin. Bismillah diyerek bugün Osmaniye Valiliği görevine başlıyoruz. Rabbim mahcup etmesin inşallah. Kıymetli mesai arkadaşlarım, çok kıymetli, değerli, saygıdeğer Osmaniyeli vatandaşlarımız, ülkemizin güzide bir kenti olan, şehri olan Osmaniye'de valilik görevine başlamaktan dolayı mutluyum. Bu ilde görev yapmak Rabbim nasip etti. İnşallah güzel hizmetler yapmayı nasip eder. Bu görevler, makamlar malumlarınız milletimizin bizlere birer emanetidir. Bu emanetin bilincinde olarak hizmetlerimizi yürütmeye çalışacağız. Hep birlikte, el birliğiyle. Elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Gecemizi, gündüzümüzü birbirine katarak hizmet etmeye çalışacağız Osmaniye'mize ve Osmaniyeli vatandaşlarımıza. Bu vesileyle bizlere bu görevi tevdi eden başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Başbakanımıza, İçişleri Bakanımıza, hükümetimize şükranlarımı arz ediyorum. Osmaniye'de görev yaparken temel prensibimiz insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturu olacaktır. Vatandaş odaklı bir hizmet anlayışımız olacak. Vatandaşlarımız her zaman ön planda olacak. Onu ifade etmek isterim. Hiçbir ayrım gözetmeksizin kucaklayıcı bir anlayışla hizmetlerimizi yürütmeye çalışacağız. Tabii ki bütün bu çalışmalarımız, gayretlerimiz sizlerle birlikte olacak. Değerli mesai arkadaşlarımızla birlikte, Osmaniyeli vatandaşlarımızla birlikte, S T K'larımızla, basınımızla, hep birlikte, üniversitemizle Hizmetlerimizi yürütürken bütün toplum kesimleriyle istişare halinde olacağız. Benden önce burada görev yapan bütün eski valilerimize yaptıkları hizmetlerden dolayı hasreten teşekkür ediyorum. Yine benden önce Sayın Valimiz Kerem Albey'e yaptığı hizmetlerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Ondan aldığımız bu bayrağı daha ileri bir seviyeye taşımak amacımız olacaktır. Önemli olan görev yaptığımız süre içerisinde Osmaniye'de bu gök kubbede hoş bir seda bırakabilmek. Niyetimiz o, amacımız o. Benim kapım Osmaniyeli vatandaşlarımıza açık, gönlümüz de açık. Her zaman bize ulaşabilirler. Evet.